Şöyle ekmek alalım. Herkese mutlu pazarlar. Ablama gidiyorum. Dolma yapacağız. Hadi bakalım.
Annem toplamış.
Bunların güzelliğine bakar mısınız? Bu manzarayı şeyde çok gördüm. Antalya'da, Mersin'de. Buradan selam olsun. Bizim buralarda çok olmaz ya böyle görünce. Mandalin, portakal bizim şeyde de olur. Neydi? Arhavi'de, bahçemizde. Mandalin ağaçlarımız vardır. Nasıl güzel gözüküyor. Dönüp dönüp bakıyorum. Şimdi ben ablama geldim. Ablam böyle kahvaltı tabağı hazırladı. Hemen kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra da un dolmasını saracağız.
Yarmalı dolma.
İçini yarmalı pardon. Ama niye ben un biliyorum onu?
Un dolması farklı bir şey canım.
Öyle mi? O da var.
O mısır unundan, o Tonyalıların, bu Trabzonların, bu yarmalı dolma.
He, anladım. Anladım.
Mısır yarmasından dibine kemikli et döşeyip o şekilde.
Tamam, gösteririz onları.
Hı hı.
Bize afiyet olsun. Şimdi kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Ablam bunları yaparken videoya çekmiş. Unutmazsa bana atacak. Ben de buraya ekleyeceğim. Günaydın abla.
Günaydın.
<laughs> Şimdi yine de sesli bir söyle abla. Dün gösterdik size zaten dünkü videoda.
Tamam. Bu ince mısır yarması.
Hı hı.
Mısırın yani öğütülmüş kırığı bu.
Evet.
Bu dolmalık olan. Bir de bunun biraz daha kalını çorbalık olan var.
Hı hı.
Dün almıştım biliyorsunuz. Annemin canı istemiş. Ondan sonra yapayım dedim. Bunun altına da kemikli et döşeyeceğim.
Döşeyeceğiz.
Kemikli eti biraz haşladım, biraz pişirdim.
Hı hı. Şey mi peki?
Şimdi
Normal dolmadan farkı böyle kalın kalın mı saracağız? He.
hayır, küçük küçük saracağım.
Tamam.
Kalın sarıyorlar da ben küçük sarıyorum, etli dolma gibi. Şimdi bunun içinde güzel bol 3 tane soğan var. 3 tane soğanı bol yağda kavurdum.
Tamam.
Bol yağda kavurduktan sonra sen söyle şeyi, yarmayı da güzel. Aynı bulguru, işte pirinci nasıl kavuruyorsun?
Hı hı. Hı hı.
Onu da o kavrulmuş şeye sen söyle şey attım. Biber salçası, domates salçası koydum. Biraz toz biber, karabiber, birazcık nane koydum.
Baharat.
Ondan sonra işte yarmayı koydum.
Hı hı.
Güzel kavurdum. Ondan sonra tuzunu koydum. Bir su bardağı su koydum. Kıstım, kapağını kapattım. Arada karıştırdım çünkü yarmanın dibi çabuk tutuyor.
Hı hı.
Kabarttım yani.
Şey gibi yapmadın mı? Oradaki abi dedi ya bir saat karbonatta.
Hayır. Baksana.
Ben onu da denersin belki sandım.
Lokum gibi.
Ama gerçi sen yapıyorsun bunu.
Hayır. Lokum gibi.
Şimdi lahanalar da haşlanmış.
Şu arada buna normalde maydanoz koymaz ama ben böyle şey tat versin diye azıcık bir şey de böyle maydanoz doğradım.
Hı. Hı hı.
Çok acı yapmadım. Normalde biz acı yapıyoruz. Annem yiyemez diye.
Hı hı hı.
Şimdi bunu saracağız.
Hı hı.
Bunun altına da kemikli et döşeyeceğim.
Koyacağım.
Üstüne dolmaları koyacağız.
Sos yapıyor musun?
Et suyundan, o et suyundan salçalı sos yapacağım. Tereyağı da koyacağım. Kısık ateşte pişireceğim.
Tamam.
Çok güzel, çok lezzetli bir yemek oluyor. Buradan Trabzonlulara sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Selam olsun.
Benim eşim de Trabzon Vakfıkebir'le.
Evet. Rahmetli kayın.
Rahmetli kayınvalideciğim nurlar içinde yatsın.
Hava teyze. Mekan cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Kayınvalideciğimi çok sever, çok severdim. Çok iyi bir insandı. Çok yapardı.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Allah nur içinde yatırsın.
Sen raddayken daha çok yapıyordun bunu.
Bir de un dolması var. O da yok.
He, ben onu bu zannettim işte.
O mısır unundan yapılıyor.
Sadece mısır unu.
Mısır unundan yapılıyor ve ona margarinle bol tereyağlı oluyor.
Aa, bir gün onu da yapalım.
Onu da yaparız bir gün. Ha. Onu da yaparız.
Bunu bilenler illaki vardır. Şimdi yorumlara yazarsınız. Şimdi beraber ablamla telefonu sabitleyeyim. Biraz saralım. Ondan sonra pişmiş halini.
Bunlar, lahanalar da zaten yeni taze lahana.
Hmm, evet onları alıyoruz.
Şunları alıyoruz. Ben her zaman alırım.
Ben de alıyorum.
Normal yani şey yaparken.
Hani kimi eziyorlar böyle ama biz alırız o damarları.
Yok. Ben alırım ve böyle küçük küçük.
Evet.
Böyle minik minik.
Ha, bak ufacık ufacık.
Aynen böyle minik minik. İçleri de bunun dolu dolu böyle küçük. Az az zeytinyağlı gibi az az olmayacak.
Hı hı.
Böyle böyle. Çok lezzetli oluyor. Güzel oluyor.
Evet. Bunu hatırlıyorum, ben çok seviyordum.
Hı? Çok güzel oluyor. Zaten yarma başlı başına çok güzel.
Evet.
Bir günü de şey yapacağım. Onu da çekeriz.
Ne?
Bunun kalın yarmasını da aldım.
Ha, çorba.
Barbun fasulyeyle beraber. Onu da kayınvalidemden öğrendim.
Hı hı.
Akşamdan böyle şeyi güzel yıkayıp pişiriyorsun, kabartıyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra rahmetli kayınvalidem soba varken sobaların üstünde yapardı. Bir gün böyle pişirirdi onu. Barbun fasulyeyi de yenecek gibi haşlıyorsun. Ondan sonra o özleşiyor o yarma.
Hı hı.
Fasulye de içine koyuyor. Soğuduktan sonra ayranlıyor Yeşim onu.
Hmm, onu yemedim.
Ayranla çok güzel oluyor.
Yaparız inşallah.
Aha, çok güzel oluyor. Bayramlarda her bayram yapardı. Hatta şimdiden bu bayram geçtiğimiz bayram değil de Şeker Bayramı'nda Emine ablama demiş.
Ha, yapmış demiştin.
Emine ablam da şimdiden demişti dedi, aklımda kaldı dedi. O yaptırmıştı sağ olsun. Canım Gülsevim yapmıştı.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. İnşallah güle güle yeriz.
İnşallah. O ne?
Düdüklü.
Düdüklüden mi? Ha.
Fasulyeyi koydum.
Şimdi şöyle saralım. Buna bir şey olmaz değil mi? Altına bir şey getirmemişsin.
Hayır. Ne olacak?
Üstten mi geliyor çocuk sesi? Alttan mı? Burada ilk defa böyle ses duydum.
Anlamadım, üstüme aldım.
Bulgur gibi aynı.
Aynen. Bir tadına bakar mısın Yaşar?
Bakayım beğeneceğim. Nasıl lezzeti?
Bana bir tık tuzsuz.
Tuz atayım mı?
Ben tuzlu yiyorum ama. Ama annem tuzsuz yiyor.
Üstüne tuz koyacağım ya, değil mi?
Güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Güzel değil mi?
Aynen.
Tuzunu çok korktum Yeşim hani.
Bu böyle değil mi?
Evet, şey yaparım diye.
Kaçırırım diye mi?
Hı hı.
Onu kapatmış mıydın düdüklüyü?
Hayır, yeni açtım daha.
He, o yüzden fısladı.
Hı hı.
Unutma ha.
Yok, o 5 dakika fasulye.
Fasulyeyi kaybedersin.
Acayip, sen de dikkat et ha.
<laughs>
O fasulye sakın çok şey yapma. 5 dakika bile kaynatma.
He he, yaparken mi?
Evet. Şimdi
Ama benim düdüklüm, gerçi benimki de güzel pişiriyor.
ben şimdi birazdan kapatacağım onu.
Ablamınkisi un ufak yapıyor.
Ay benimkisi var ya, anlatamam size. Yani şimdi tıslaydı da ya 3 dakika sonra kapatacağım. Kapatmayayım, hamur. Et de öyle koydum. 5 dakikada hamur etmiş.
Hmm.
Normalde ben güveçte bu dolmalara yapıyorum da güvecim benim yok, kırıldı.
Hmm. Yok mu? Benim de yok.
Yani kırıldı, eskidi.
Alsak ki birer tane.
Çatladı daha doğrusu. Ben onu bir arkadaşım istemişti de ona vermiştim. O arkadaşımdan gelince de bir günü yemek yaptım.
Aa,
Allah'ım aygaz tos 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 tos.
gitti.
Battı aygazım. Allah Allah diyorum, ne oluyor? Bir bakarım ki çatlamış. Oradan doğru tıs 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 tıs. Ben de sinirlendim.
Annemin de öyle olmuştu da ben anneme aldım ama yolculuklarda falan oluyor ya.
Attım onu. Daha da bulamadım. Ya bir kere şey aldım. Bir tane küçük aldım ama alışmamış.
Fırınlanmış olması gerekiyor ya bir de.
Hani biz fırınlayalım falan dedim ama yaptım ama aa, olmadı.
Hmm, olmadı değil mi? Annemde vardı. Annemde de yok sanki. Var mı? Benim en son anneme aldığım sanki vardı ama ben de görmedim de o yüzden şimdi.
Nerede taşınırken şöyle bir şey görmedim. Birine mi verdi acaba?
Annem vermez. Annem güveç kırmıştır.
Hayır, verdi derken yani.
He he, al kullanmaya mı?
Ha,
Zannetmiyorum. Annem onu ya kırdı o zaman. Bir ara anneminki de öyle patlamıştı. Yemekler ocağa saçılmıştı böyle.
benim patlama değil.
Biliyorum seninkini, anladım.
Çatlamışlar benim. Çatlatmışlar sağ olsunlar.
Söylemediler.
Söyleme de söylemediler. Belki fark etmemişlerdir de.
Belki de, belki de. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bütün işlem bu. Bunları saralım. Saatlerimiz de 12.30. Oluyor değil mi abla?
Valla saat aynen saat kaçta kalktım?
Ben bunu hiç yapmadım çünkü.
8'e 10 geçe kalktım.
Oo, o neydi? Ben senin telefonuna.
Akşamdan kabağımı şekere basmıştım. Onu böyle bir iki tencerede tıkırdattım. Onu fırına verdim. Kabak pişirdim.
Ha, fırında yaptın.
Fasulyemi, şeker fasulyemi ıslatmıştım.
Haşladın.
Onu haşladım. Şimdi onu kemikli etli pişiriyorum.
Maşallah.
Lahanalarımı yıkadım. Lahanalarımı haşladım. İçimi hazırladım.
Maşallah de.
Sonra çay demledim.
Yeşim'i aradı.
Yeşimciğim gel dedim.
<laughs> Yeşim uyuyor.
Bir şey yapmadım ama gel dedim, çay içelim.
<laughs> Ben yatıyordum ablam aradığında ama ben üçü geçiyordu biliyor musun?
Ha bir de akşamdan yatarken gece suya koymuştum.
Gözüm yüzüm şişti.
Güzel şey çıksın diye. Şönden kırmızı Pancar almıştı.
Pancar.
Ondan da yoğurtlu yapacağım. Çok güzel oluyor. Annem seviyor o salatayı.
Annem hangisini yiyecek abla? Kadın bu sefer
Azar azar hepsinden
çok yiyince de dokunuyor ya.
bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Bazen kendini frenleyemiyor. Ama gerçi eskisi kadar iştah yok.
Biz yeni yıl kutlamıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Şimdiden söyleyeyim lütfen. Hani yorumları yazarken işte yeni yıl kutluyorum öyle bir şey yok. Yalnızca şöyle bir şey. Biz ailemizce zaten bir araya geldiğimizde yapıp yiyoruz. Bunlar normal şeyler. Hani annem onu seviyor, babam bunu seviyor. Biliyorsunuz bir de annem babam biliyorsunuz önceden daha geliyorlardı diyorlardı ama yaşlandıktan sonra pek böyle evlerinden çıkmak, kardeşim bile o kadar ısrar ediyor.
Beraber oturmak. Birbirlerini bırakmıyorlar.
Kalmaya gitmiyorlar. Bir de babam gitmiyor. Babam gitmeyince annem de bırakmak istemiyor onu. Hani istedim ki hep beraber ailemle beraber yeni bir yıla girelim. Bizde öyle yeni yıl kutlama yok. Lütfen yani yorum yazarken arkadaşlar işte şöyle böyle hani yemek memek yaptık, hazırlık yapıyoruz diye. Ailemle beraber yiyip içip böyle mutlu bir şekilde hayırlısıyla dualarla Rabbim yeni yıl inşallah herkese önce sağlık, sonra huzur getirsin.
İnşallah. Tabii. Bol, bol bereket.
Bol rızıklar, bol bereketiyle, her şeyden önce savaş olmayan, barış içinde, ne bileyim ya, güzel bir yıl olur inşallah hepimiz için.
Evet. İnşallah. İnşallah. Dünya için.
Herkes için, dünya için, hepimiz için. Çünkü 2023 yılı bayağı depremdi, savaştı, bayağı işte felaketlerdi. Bayağı Rabbim yani Allah'ım gücüne gitmesin, gerçekten zor bir yıldı.
Öyle.
İnşallah bu yıl hepimiz için hayırlı ve uğurlu olur.
İnşallah.
Herkese şimdiden hayırlı seneler diliyorum.
Şimdi biz sarmaya devam edelim. Hadi bakalım.
Akşam yine görüşürüz.
İnşallah. Evet, ablamla böyle sardık. Ablam hala sarıyor. Kemikli et böyle haşladı, altına koydu. Üstüne de kuşbaşı et koyacak. Salçalı sos yapacak. Zaten anlattı size.
Et suyunda
Aynen. Böyle pişecek yarmalı dolmamız.
tereyağı da koyacağım üstüne.
Evet. Şimdi arabayı park ettim. Ablamdan sonra eve geldim. Yaren evi süpürüyor. Nevresimlerini falan değiştirdi. Ben de burada Teknosa'da bir internet, nasıl diyeyim ya, taşınabilir internetler var ya. Onlarda böyle kampanya varmış. Barış'a da öyle bir internet lazım Ağrı için. Onu soracağım arkadaşlar. Başka bir yere uğrar mıyım? Uğramam galiba. Annemlerle haberleşeceğiz. Ya ben alacağım onları ya da taksiyle gelecekler. Ha uşak ha. Ha ha. <laughs> Bize bak. Hadi. Hay bunlara bakın. Öyle. Buralarda kalabalık değil Allah'tan bugün. Dün ana baba günüydü.
Şimdi ellerinde cihaz yok ama getirecekler. İşlemi yaptıracağım. Barış geldiği zaman da alacak benden. Televizyonlara bakın. İyi, AVM çok kalabalık değil ama akşam üzeri nasıl olur bilmiyorum. Kahve makinelerine bakalım. Hiç heves etmedim şunlara. 19, 17, 12, 10. Hala bekliyorum. Beklerken de size çekeyim bakın. Benim kahve makinemin aynısı. Birebir. Üstü bile aynı. 5000 TL Grundig. Nasıl minnoş, küçücük. Şunlara baktım şöyle. Dyson çok güzel de işte çok pahalı. Şu gördüğünüz küçücük kutu için hemen hemen 1,5 saattir, hatta 2 saattir AVM'deyim. Arabada ta ileride. Buralarda böyle kalabalıklaşmış. Şöyle Berra geldim. Pastalara bakın.
Meyveli bak şöyle çilekli muzlu var.
Bir tane ben de aldım. Şöyle pastamızı alalım. Evet, paketlerim ve ben. Öyle arkadaşlar. Gidelim güzel karnımızı doyuralım. Televizyonumuzu seyredelim. Annemle babam gelmiş. Yaren bu arada arkadaşıyla, arkadaşı burada Sıla. Şimdi beraber perdeye süs falan taktık. Yaren bana video atacak. Unutmazsa sizlerle paylaşacağım. Ben şimdi geldim, bunu karıştırdım. Ablam her şeyi hazırlamış. Köfteyi bir çevirdim. Böyle pancar salatası. Buna sarımsak ekledin değil mi? Ben önceden eklemiyordum da çok güzel oluyormuş.
Evet. Mayonez de şey yoğurtla yaptım, manda yoğurduyla.
Öyle mi?
Aha.
Bu çok güzel oluyor. Valla biz ablamla sabah yaptığımız kahvaltıylayız. O da bir şey yememiş, ben de yemedim.
Benim fırsatım olmadı. Bir de karnım da acıkmadı zaten telaş.
Ben de koşturmadan işte o Teknosa çok vaktimi aldı ya.
Ben ne yapacaktım? Bir dakika. Ben ne için açtım burayı? Ha, limon.
Şimdi bunu koyalım güzel. Şimdi burada pilavımız var. Burada etli kuru fasulyemiz var. Burada.
Yeşim şunu tak bana.
Ha dur takacağım <laughs> kolye. Etli lahana. Ablam böyle üstüne etleri de koymuş. Bir tane tadına baktım. Efsane güzel olmuş. Ve burada da fırında kabak. Aslında işte kabağı varmış ablamın. Ablamın kabağı varmış. Yoksa pasta da aldık ya. Turşu da mı çıkaracağım?
Evet. Fırında da ızgara köfte.
Aynen, onu sofrada gösteririm.
Aha.
Köfteyi kızarttık. Tavukla patates var.
Burada şey var, salatalar.
Aynen. Onları sofrada gösteririm. Gel anne, ne takacağım sana?
Tamam.
Kolye.
All of the time we spent together, in our prime we were birds of a feather.
Different kind. We were laughing through the pain. You were never once so vain.
Evet, ablamla el birliğiyle sofrayı kurduk. Burada köfte kızarttık, patates, tavuk. Burada kabak tatlısı demin size gösterdim. Salatalar, pırasa da yapmış. Gösterdiğim gibi etli dolmamız var. Kuru fasulyemiz var, pilavımız var. Allah çok versin. Bize afiyet olsun. Şimdi hep beraber akşam yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Hadi buyurun.
Çektin mi?
Çektim çektim, <laughs> gel.
Hadi sen çık.
Bir de sofrada resim çekerim.
Ben ellerimi yıkadım, gitsem de yıkadım.
Anne sen üşüyor musun? Hırkanı çıkarsana.
Yok Yeşim, sırtım üşüyor ya.
Bak bak. Şey yakanı şey yap. Atletin gözüküyor.
Al Yeşim, babanın sana yılbaşı hediyesi.
Babam ablamla bana hediye almış arkadaşlar.
Bak bardaklar.
<laughs> Kesenize bereket.
Sağ ol. Allah çok versin bize, biz
Aynısı.
Çay bardakları.
de size.
Amin. Bakın.
Aç da göster bak, benimki açık göster.
Aynı ablama bana.
Aynen.
Çok güzel.
Zahmet etmişler. Kesenize bereket.
Kesenize bereket.
Allah çok versin.
Allah çok versin.
Amin.
Güzelmiş ama.
Çok güzel Yeşim.
Vallahi çok güzelmiş abla.
Ben size dedim ya, su bardağı aldım dedim.
Evet.
Çok güzel dedim.
Sen bundan mı aldın? <laughs> Sağ olun.
Sürahisini de alacağım.
Hemen Hanımcığım, buyur. Yeni yıl hediyen.
Çok teşekkür ederim. Sen her zaman alıyorsun. Ne gereği var?
Yeni yılın kutlu olsun.
<laughs> Babama bak.
Sağlıklı mutlu yıllar.
Teşekkür ederim. Ha şey aldınız bana çarşaf.
Evet.
Evet, çarşaf ihtiyacım vardı.
Ha ha, çok sağ ol.
Sen orayı görmedin.
Teşekkür ederim.
AVM'ye İngiliz Home açıldı da oradan aldı ablam.
Ha çok teşekkür
Evet.
Yeşimciğim, bu da senin hediyen canım.
ederim.
Bizi kim gösterecek? Ver. <laughs>
Nice sağlıklı mutlu yıllı seneler dileriz.
Sağ olasın, sağ olasın. Açacağım şimdi.
Ha şeyler mi?
Bu annemin.
Şans. Teşekkür ederim. Bu ne kadar büyük sürprizler böyle.
Anne bak şimdi onun içindekini aç. O kimden biliyor musun sana? Beğendin mi?
Çok güzel.
O ta Yozgat'tan geldi sana. Bak orada bir şey daha var.
Aa.
Yozgat'tan Derya'ya selam söyle.
Ay ne kadar güzel.
Ay.
Sağ olsun.
Deryacığım sana kendi çeyizinden kendi örmüş.
Ay ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim.
Aynen dün geldi. Deryacığım onu yolladı. O da benim hediyem.
Teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Ay çok güzel Yeşim.
O da benim hediyem. Heh, onu çok pratik kullanırsın babamla ikiniz.
Hani vardı ya bizim.
Heh, şimdi bunlar moda.
Rattan. Onu çok seviyordum ben. Ay çok güzel günlük kullanmaya.
Aynen. Bu da bak şimdi abla seninki şurada. Sen de Derya'nınkini şöyle bir aç abla. Bu da Derya'dan sana.
Ay.
Ay sağ
Yozgat'ta benim sevdiğim bir kardeşim bu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok selam söyle.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Ama çok güzel. Çok teşekkür.
Aynen.
Sağ olsun.
Çok güzel değil mi?
Teşekkür. Ay bardaklara bakmıştık ya.
Heh, o bardaklara baktığını videoda görmüş. Ben tabii yanlışlıkla bunu şeyi
Ay.
Aa şu.
koparmışım.
He.
Güle güle kullan.
Aa bak. İnsan bunu alacakmış.
Teşekkür ederiz.
İyi ki almadı.
Sağ olsun.
Ayakta alacaktım diyor.
Ona bak.
Bunlar ne?
O da kız kardeşi yapmış. Telefon tutacı o şey. Onlar benim de. Şu bak kız kardeşi yollamış.
Aa, telefon.
Aynen.
Ay sağ olsun.
Heh, senin istediğin bir şeydi.
Şey.
Allah Allah.
Fişi içinde çünkü herhangi bir şey falan varsa dedim.
Ay şunların güzelliğine bak.
Alırım sana da onlardan.
Dur.
Aa, çaydanlık mı aldın?
Aa,
Aç aç.
Yeşil.
aa,
Bakır çaydanlık.
Hı hı, bakır.
Yazık ya.
Aa Yeşim ya. Niye aldın, o pahalıydı.
Aç bakayım. Orada senle baktıklarımızın hepsinde böyle kimi tam oturmuyordu.
Ay.
Aa, oranın bakırını göndermiş. Çok kıymetli.
Anne onu ben aldım ben.
Sen mi aldın?
<laughs>
Çok güzel.
Ablam bunlardan istiyordu.
Ay, çok hoşuma gidiyordu. Ay Yeşim ya.
Aynen, güzel günlerde kullan.
Beyazını almıştı ya bize.
Ama şey içinde şey
Ha.
Annene, Şule'ye, bana.
fişi var. Olur ya bir özürü bir şey varsa iyice bakar dedim. En sağlamı buydu.
Şule Hanım
Oradan mı aldın?
Aynen, güle güle güzel günlerde kullanın.
evlendiği zaman gümüşünü baban almıştı ya sana.
Ay canım teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok çok sağ ol.
Babama bak ya.
Çok sağ ol.
Ablam da bana sağ olsun böyle Avon'dan parfümle krem almış. Keselerine bin bereket. Ya biz hani böyle maksat küçük bir hediye birbirimize.
Küçük böyle. Yani biz yoksa devamlı alıyoruz yoksa birbirimize.
Güzel günlerde kullanalım. Aynen, aynen.
İyi günlerde kullan.
<laughs>
Bu her
Babam diyor.
Babam ne diyor ki sen demek ki hediye geleceğini biliyordun, koşa koşa geldin diyor. Güldürdü bizi bayağı.
Yo biz dememiştik yani.
Aa, bilmiyordu.
sen bana diyor ki
Ablam böyle bakır çaydanlık istiyordu arkadaşlar.
Çok güzel. Ay.
Orada göstermedim ya, o yüzden gösteriyorum. Ablama bunu aldım. Anneme de set üstü şey zaten size çekmiştim. Güle güle güzel günlerde kullansınlar.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Güzel günlerde kullan.
Kesene bereket.
Amin.
Bir de bunları spatula.
Sağlıkla kullan.
Derya'cığım Yozgat'tan Derya. Çok teşekkür ederim canım. Kesene bereket. Allah çok versin.
Amin.
Çok sağ olasın. Bizleri de düşünmüşsün. Hediye göndermişsin.
Evet aynen öyle.
Ay çok mahcup ettin bize.
Sağ olsun.
Çok sağ ol canım. Buradan sağ olasın.
Öpüyoruz.
Öpüyorum seni. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Yeni yılın kutlu olsun. Allah sağlıklı, mutlu yıllar dilerim sana. Çok teşekkür ederim canım. Çok sağ olasın.
Ay nasıl güzel görünüyor ama. Ama pastayı şey yapmamışız.
Evet. Ne yapalım?
Annemle baba. <laughs> Evet.
Yakalım mı? Nerede bu şeyleri?
Mumları burada. Şeyi koymadım.
Dur yakayım.
Ama nasıl güzel görünüyor sofra.
Değil mi?
Vallahi çok güzel. Eline koluna sağlık.
ha, çok güzel oldu.
Sizin şeyinize. Annem senle babama hazırladı. Ay nasıl güzel. Vallahi bayıldım. Biliyorsun sen bu işi. Sen buralarda ziyan oluyorsun.
Vallahi.
Seni sunum sayfalarında görmek lazım.
Annemle babam mutlu olsunlar diye onlara yaptı.
Seni de çekeyim. Demin kırmızı elbiseyle çekmiş miydim? Evet çekmiştim.
Ay bu da yanmış.
Pasta da şurasını şurasını nasıl taşıdım veya arkadaş mı öyle koydu bilmiyorum. Bir devrilmiş. Böyle şimdi oturacağız ailece güzel çayımızı içeceğiz. Şey seyrediyoruz. O Ses Türkiye seyrediyoruz.
Sohbet muhabbet.
Aynen sohbet muhabbet.
Babam bizi güldürüyor.
Annem de leoparlarını giymiş. <laughs> Leopar diyor ya. <laughs> Leopar pijamalarıyla annem. Babam da uyudu uyuyacak.
Niye de?
<laughs> Ama bunu buradan alayım mı?
Al sen.
Sandalyeyi. Baba hadi gel.
Ah çok güzel görünüyor.
Evet bize afiyet olsun bakalım.
E sen çek gel.
All of the time we spent together in our prime.
Evet, bugün günlerden salı arkadaşlarım. Baktım pazar günkü videonu ablam da öyle bıraktığım gibi kalmış. Şimdi dedim kapanış yapayım sizlerle birlikte. İş yapıyorum, müstesna evi süpürüyor. Ben de şu fayansları sildim, ocağımın düğmelerini falan güzel yağ çözle yıkadım. Daha sonra şimdi birazdan kahveden sonra mutfak dolaplarımın üstünü güzel temizleyeceğim. Aspiratörün filtresini falan yıkadım. Ama müstesna da süpürürken dedim bir kahve keyfi yapalım. Tabii ki neyle yapacağız? Yozgat'tan gelen, Deryacığımdan gelen bu güzel fincanlarımla. Şimdi kahveyi koymadan önce dün ablamla Seçal'a gitmiştik. Çarşıya gitmiştik yani. Şöyle nar aromalı ve pekmezli ceviz aldım. Narı ilk defa deneyeceğim. O yüzden böyle ikisini de, hatta şunu bayağı bir ufak almışım. Daha sonra Antep tozu aldım şöyle. Bunun file olanı çok istiyordum ama burada bulamadım. Biberiye aldım. Bunu zeytine yakıştırıyorum. Çayı da güzel oluyor. Ve baharatlarım için evde de böyle arada yakmak için biliyorsunuz iyi geliyor böyle. Defne yaprağı aldım. Şimdi müstesna daha buralara gelmedi. Bezim falan da burada, daha dolapları sileceğim dedim ya. Şöyle açalım arkadaşlar. Büyük bir tane. Kahvem olurken ışığı da açmadım. Gerçi şu yanıyor da. Yarenler dün milföy yapmışlar. Fırının bu önünü çıkartıp yani camını yıkayacağım. İçinde güzel sileceğim. Şöyle açık kalsın. Unutmayayım. Şimdi kahvem olmak üzere bakalım. Oraya da tepsimi koydum. Havamız böyle. Bugün kapalı. Dün harika bir hava vardı ama soğuk değil. Haftaya sanırım kar geliyormuş. Bayağı gemi var. Şöyle kahvemizi dolduralım. Evet, kahvem birazcık bayatlamış herhalde. Aşırı köpürmedi. Şöyle radyoyu da açayım. Bunun frekansıyla benim çocuğum oynuyor. Bak yine değişmiş.
Nurcan Hanımcığım.
Ben Turkuaz dinliyorum da bakacağım turkuaz mı?
Burada tombala yapan kızım demiş.
Bana afiyet olsun arkadaşlar.
Bir video göndermiş.
Kahveden sonra şöyle çok güzel bir çorba yaptım. Işığı da açmadım. Aspiratörün ışığı açık sadece. Burada da ne var biliyor musunuz? Brokoli, karnabahar, havuç, kırmızı biber, soğan, sarımsak, patates yoktu. O yüzden eklemedim. Yağmurumuz da başladı. Bu akşam böyle hafif yiyeceğiz. Yanına yoğurtla beraber, turşuyla. Alttaki komşunun dumanına bakar mısınız?
Benim hiç böyle dumanım çıkmıyor ya da çıkıyor ben görmüyorum ama bunların bilmiyorum acayip bir çıkıyor. Neyse arkadaşlarım, yağmur da yağıyor ama yarın havamız açık olacak büyük bir ihtimalle. Yarın da pazar işlerim var. İnşallah bakalım sağ salim kalkmayı nasip ederse Rabbim. Annemle, babamla, ablamla, eniştemle güzel bir böyle yeni yılı karşıladık. Öyle söyleyeyim size. Babama, anneme de iyi geldi. Moral oldu, keyif oldu. Onlarla beraber elimizden geldiğince vakit geçiriyoruz biliyorsunuz. Yoksa hani böyle gönül bir arada olmak. Ablam zaten her zamanki gibi biz ona dur desek de durmuyor. Ertesi sabah da harika bir kahvaltı çünkü hazırladı. Onu yarın paylaşacağım sizlerle. Hepimiz için çok güzel bir yıl olsun. Kayıplarımızın olmayacağı, savaşların bittiği, depremlerin, afetlerin olmayacağı, yurdumuz için, ülkemiz için, tüm dünya için güzel bir yıl olsun. Bugün günlerden salı söylediğim gibi. Sizleri seviyorum. Bu arada dün Nevin ablacığımın doğum günüydü. Aradım, kutladım ama tekrardan buradan Nevin ablamın doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kısmetse yarın burada tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.